Bay A, temizlik hizmeti vermek amacıyla bir firma kurmuştur. Bay A, firmayı kurmuş ancak kurduktan sonra bulunduğu bölge müdürlüğüne kurduğuna ilişkin bir beyanda bulunmamıştır. Bay A iş yerini kurduktan 25 gün sonra vefat etmiştir. Bay A'nın vefatından sonra iş yeri mirasçıları Bay B ve Bayan C'ye geçmiştir. Bay B ve Bayan C'ye bir gün SGK tarafından idari para cezası tebliğ edilmiştir. Bay B ve Bayan C idari para cezasına itiraz etmiş ancak yapmış oldukları itiraz İş Mahkemesi tarafından reddedilmiştir.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, herkese iyi dersler diyorum. Suç ve cezaların şahsiliği ile ilgili konuya devam ediyoruz. Olayımızı hep birlikte işledik. Bu dersimizde bir de misafirimiz var. Batu Balcı. Batu Balcı'yla birlikte bu dersi çekeceğiz. Olayla da ilgisini kuracağım az sonra. Ceza sorumluluğunun şahsiliği meselesini ele alıyoruz. Ceza sorumluluğunun şahsiliğinin bir başka önemli yanı suç ve cezalar noktasında cezaların miras kalmaması ve kişinin ölümüyle birlikte cezanın sona ermesidir. Dolayısıyla olayımıza baktığımızda Bay A'nın mirasçıları Bay B ve Bayan C hakkında murise verilen para cezasının intikali mümkün müdür? Açıklayınız sorusunu soracağız. Değerli arkadaşlarım, her ne kadar bir hukuk genel kurulu kararını inceliyorsak da bu kararda suç ve cezaların şahsiliği meselesini ele alacağız. Yani bir mirasçım olarak Batu'ya bir ceza aldığım takdirde bu cezanın intikal edip etmeyeceği meselesi üzerinde duracağız bu somut olayda. Değerli arkadaşlarım, Anayasamızın 38. maddesinin 7. fıkrası Yargıtay Hukuk Genel Kurulu kararından bazı bölümleri sizlerle paylaşıyorum. Anayasamızın 38. maddesinin 7. fıkrasında ceza sorumluluğu şahsidir hükmü yer almaktadır. Yine Türk Ceza Kanunu 20. maddesinde anayasadaki bu hükme paralel olarak ceza sorumluluğu şahsidir. Kimse başkasının fiilinden dolayı sorumlu tutulamaz. Tüzel kişiler hakkında ceza yaptırımı uygulanamaz. Ancak suç dolayısıyla kanunda öngörülen güvenlik tedbiri niteliğindeki yaptırımlar saklıdır düzenlemesine yer verilmiştir. Cezanın failin eyleminden dolayı kınanabilmesi durumunda uygulanabilmesini ifade eden kusur ilkesi, çağdaş ceza hukukunda ceza sorumluluğunun en önemli özelliğidir.
Bu ilke bir yandan kusursuz bir kimseye ceza verilemeyeceğini öngördüğü gibi diğer yandan faile kusurundan daha ağır bir cezanın uygulanmasını da yasaklamaktadır. İlkel ceza hukukunda görülen kişinin kusuruna bakılmaksızın neticeden sorumluluğunun çağdaş ceza hukukunda yeri yoktur. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 21. maddesi suçun oluşmasını kastın varlığına bağlı tutarak bilerek ve istenerek suçun işlenmesini temel kusurluk şekli olarak kabul etmiş. 22. madde ise taksirle işlenen eylemlerin ancak kanunun açıkça belirttiği durumlarda cezalandırılacağını öngörmüştür. Bunun gibi sonuç nedeniyle ağırlaşmış suçlarda en azından taksir düzeyinde bir kusurun bulunması, kusur ilkesi bakımından yeni yasanın getirdiği çağdaş ceza hukukuna uygun önemli bir düzenleme olmuştur. Kusur ilkesinin doğal sonucu ceza sorumluluğunun bireyselliği ilkesidir. İnsanları başkalarının eylemlerinden dolayı cezalandıran totaliter rejimlerin insanlığa getirdiği acı deneyimlerden sonradır ki kimsenin yalnız kendi hareketinden sorumlu olabileceği esasının anayasalarda yer alması gerekli görülerek 1982 Anayasası'nın 38. maddesi sözü geçen ilkeye yer vermiştir. Türk Ceza Kanunu 20. maddesi ise ceza sorumluluğu şahsidir, kimse başkasının fiilinden dolayı sorumlu tutulamaz hükmüyle ceza sorumluluğunun bireyselliğine ilişkin anayasal ilkeyi Ceza Kanunu kapsamına almıştır. Değerli arkadaşlarım, cezaların şahsiliği ilkesinin kabahatler yönünden uygulanmasına gelince Anayasa Mahkemesi'nin 11.9.2014 tarihli kararında Anayasanın ikinci maddesinde düzenlenen hukuk devletinin insan haklarına dayanan, bu hak ve özgürlükleri koruyup güçlendiren, eylem ve işlemleri hukuka uygun olan, her alanda adaletli bir hukuk düzeni kurup bunu geliştirerek sürdüren, anayasaya aykırı durum ve tutumlardan kaçınan, hukuku tüm devlet organlarına egemen kılan, anayasa ve kanunlarla kendini bağlı sayan, yargı denetimine açık olan devlet olduğu, hukuk devletinde ceza hukukuna ilişkin düzenlemelere olduğu gibi idari yaptırımlar açısından da anayasaya ve ceza hukukunun temel ilkelerine bağlı kalmak koşuluyla hangi eylemlerin kabahat sayılacağı, bunlara uygulanacak yaptırımın türü ve ölçüsü gibi konularda kanun koyucunun takdir yetkisine sahip olduğu belirtilmiş olup, kararın devamı şöyledir. Anayasanın 38. maddesinin ilk fıkrasında kimse işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. 3. fıkrasında da ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri ancak kanunla konulur denilerek suçun ve cezanın kanuni esası benimsenmiş. 7. fıkrasında ise ceza sorumluluğunun şahsi olduğu belirtilerek herkesin kendi eyleminden sorumlu tutulacağı başkalarının suç oluşturan eylemlerinden dolayı cezalandırılamayacağı kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, ceza sorumluluğunun şahsiliği ceza hukukunun evrensel ilkelerindendir. Cezaların şahsiliğinden amaç bir kimsenin işlemediği bir fiilden dolayı cezalandırılmamasıdır. Diğer bir anlatımla bir kimsenin başkasının fiilinden sorumlu tutulmamasıdır. Dolayısıyla bu ilke kusursuz suç ve ceza olmaz ilkesini de kapsamaktadır. Anayasanın 38. maddesinin 7. fıkrası ile ilgili gerekçede fıkra ceza sorumluluğunun şahsi olduğu, yani failden gayri kişilerin bir suç sebebiyle cezalandırılamayacağı hükmünü getirmektedir. Bu ilke dahi ceza hukukuna yerleşmiş ve kusura dayanan ceza sorumluluğu ilkesine dahil terki mümkün olmayan bir temel kuraldır denilmektedir. Anayasanın 38. maddesinde idari ve adli cezalar arasında bir ayrım yapılmadığından idari para cezaları da bu maddede öngörülen ilkelere tabidir. Görüldüğü üzere Anayasa Mahkemesi ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesinin kabahatler yönünden de geçerli olduğunu kabul etmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin bu yönde başka kararları da söz konusudur. 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'nun 19. maddesinin gerekçesinde de ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesiyle ilgili açıklamalara yer verilmiştir. Nitekim sözü edilen maddenin gerekçesinin bir bölümü meslek ve sanatın yerine getirilmesinin, iş yerinin çalışmasının ve ruhsat ve ehliyete dayanarak faaliyette bulunmasının genel güvenlik, genel veya ahlak açısından zararlı, tehlikeli olması dolayısıyla uygulanması halinde belirtilen yaptırımların bir idari tedbir niteliğinde oldukları kuşkusuzdur. Belirli bir süre için uygulanmaları ve bu nedenle idari para cezası niteliği taşımaları dolayısıyla söz konusu yaptırımlar bu tasarıda benimsenen idari yaptırım sistemiyle bağdaşmamaktadır. Ayrıca belirtmek gerekir ki özel kanunlarda yer alan belli süre için meslek ve sanatın yerine getirilmemesi, iş yerinin kapatılması, ruhsat ve ehliyetin geri alınması gibi yaptırımların ceza sorumluluğunun şahsiliği kuralıyla bağdaştığını söylemek de her zaman mümkün değildir. Örneğin çalışmasının herhangi bir zarar veya tehlike ifade etmemesine rağmen iş yerinin kapatılması, geçimini bu işten sağlayan kişilerin belli bir sürede olsa işsiz kalmasını sonuçlayacak ve bu iş yerinde sunulmakta olan hizmetten başkalarının yararlanmasını engelleyecektir şeklindedir. Değerli arkadaşlarım, Hukuk Genel Kurulu kararındaki bu teorik açıklamalardan sonra somut olayla ilgili kararına geçelim. Şu halde yukarıda yapılan açıklamalar ışığında somut olay değerlendirildiğinde davacıların miras bırakanına iş yerini kuruma bildirme yükümlülüğünü ihlal ettiği gerekçesiyle verilen idari para cezasının gerek 5326 sayılı Kabahatler Kanunu, gerekse 506 sayılı Kanun ve bu kanuna aynı yönde düzenlemeler içeren 5510 sayılı Kanun kapsamında kabahat sayılan bir fiil nedeniyle uygulanan idari yaptırım niteliğinde olduğu açıktır. Bu nedenle hukuka aykırı bir eylemi cezalandırma amacıyla verilen uyuşmazlık konusu idari para cezası yönünden de Anayasanın 38. maddesinin 7. fıkrasında ifadesini bulan ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesinin uygulanması gerekir. Bu durumda hukuka aykırı eylemi nedeniyle idari yaptırıma tabi tutulan murisin ölümü ile idari para cezasının tahsil kabiliyeti ortadan kalkmış olup cezanın mirasçılara geçen borç olarak kabul edilmesi ve bunun sonucu olarak da davacılar hakkında takip yapılması mümkün değildir. Bu şekilde Hukuk Genel Kurulu cezai işlemler, idari para cezalarının kişinin ölümüyle birlikte sona ereceğini ve mirasçılarına geçmeyeceğini, mirasçılarının bundan sorumlu tutulamayacağını ifade etmekte. Suç ve cezaların şahsiliği ilkesini bu yönüyle ele almaktadır. Değerli arkadaşlarım, Batu ile birlikte her birinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.